Kastamonu'nun Devrekani ilçesinde keşfedilmeyi bekleyen bir mağara var. Adı Sarpunalınca mağaraları. Mağaranın içine girilebilen bölümlerinde insan kemikleri kalıntıları bulunuyor. Definecilerin talanına uğradığı söylenen mağaranın gün ışığına çıkarılmamış bölümleri de keşfedilmeyi bekliyor.
Kastamonu'nun Devrekani ilçesi Şenlik Köyü sınırlarında bulunan Sarpunalınca mağaraları büyüklüğünün yanı sıra içinde bulunan sarkıt ve insan kemikleriyle de dikkat çekiyor.
Şimdi nasıl gideceğiz? Güzel bir soru. Şuradan abi.
800 metre uzunluğa sahip ve altı girişi olan Sarpunalınca mağaraları içinde yaşam kalıntılarının olduğu odalar, insan kemikleri, sarkıt ve likitler bulunuyor.
Ya bu böyle bir yere çıktık.
Mağaraya girerek keşif yapan vatandaşlar yaşadıkları bölgede bulunan mağaraların incelenmesini ve turizme kazandırılmasını istiyorlar. İlçede yaşayan Hasan Engin ise mağaranın defineciler tarafından tahrip edildiğini belirtti.
Burada 6 tane ağız olduğunu biliyoruz. Bizim bildiğimiz. Bu mağara çok çok eski mağara. İçinde odalar ve kemik kalıntıları var. Mağaranın içlerinde sarkıtlar var, dikitler var. Çok büyük bir mağara. Bu bölgenin en büyük mağaralarından bir tanesi. Ama şu ana kadar bilen yok. Buranın turizme kazandırılmasını istiyoruz.